Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.
Merhabalar. Evde sushi yapmayı deniyorum. İnternetteki kullanıcılardan, YouTube kanallarından bunları izledim. Takip ettiğim kanallar var. Onlardan gördüm. Gerçekten canım çekti. Evde denemek istedim. Hadi bakalım nasıl olmuş. Normal pilav yaptım. Pilavın içine birazcık mısır koydum. Tuz koymayı unutmuşum. Biraz tadı tuzsuz oldu. Malzemeler salatalık kullandım. Havuç kullandım. Ton balık yerine normal tavuk kullandım. Tiftikledim ama tavuklu beğenmedim. Bir tane de kızartılmış tavuk yaptım. O daha güzel oldu. Tiftiklediğim çok güzel olmadı. Kızartılmış tavuk nuggetçuklar daha güzel oluyor. Öyle deneyin.
Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.